Gördüğünüz gibi e, bu Ocak'ta Türkiye <clears throat> ve Romanya Dünya Kupası elemeleri maçı var. Sizce kim kazanır, yorumlara yazın. Biz de bununla ilgili bir maç hazırladık. Evet, takım tabii ki de Türkiye'yi seçeceğiz. Avrupa Birliği, e, Romanya, İzlanda, Finlandiya, Ro Ro İsveç, İskoçya, Rusya, Danimarka, İrlanda, Almanya, Hollanda, Polonya, İngiltere, Galler, Belçika, Ukrayna, Çekya, Fransa, Avusturya, Slovakya, Macaristan, Slovenya, Hırvat, ah, Romanya burada. Evet arkadaşlar, ee, sadece gol fırsatlarını göstereceğim bir maç olacak. Bakalım, benim tahminim üç bir yener diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi muhtemel ilk on birleri e, Türkiye'nin, evet, Romanya'nın muhtemel ilk on biri. Evet, maçı şimdi başlatıyoruz. Dediğim gibi sadece gol fırsatlarını göstereceğim. Tahminim her maçı da iki sıfır kazanın. Bakalım E-Futbol'un tahmini ne olacak? Sizin tahminlerinizi de yoruma yazın. Evet. Sadece gol fırsatlarını göstereceğim bir maç olacak.
Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık.
Evet.
Hazırız.
Ve artık gol fırsatlarını göstereceğim. Evet, şimdi Kenan Yıldız. Verdi Eren Elmalı'ya. Kenan Yıldız geliyor. Kenan Yıldız vurdu. Gol değil. Evet arkadaşlar, penaltı oldu. Maalesef penaltı oldu.
Kararı geldi.
Ve sarı kart yedi.
Rakibine fırsatı
Eren Elmalı. İnşallah kurtarabilir. Evet, penaltı çekeceğiz. Gördüğünüz gibi penaltı böyle oldu. Haydi bakalım. Altay. Haydi. Güzel. Ve Altay kurtardı. Evet, Arda Güler şimdi geliyor. Pasını aktardı. Zeki Çelik vuracak. Zeki Çelik vurdu. Maalesef gol olmadı. Evet, şimdi Kenan Yıldız geliyor. Verdi Arda Güler. Haydi Arda Güler. Gol! Arda Güler gol atıyor. Arda Güler golü atıyor. Golün adı Arda Güler.
İnanılmaz bir isabetlilik.
Bizim milli gencimiz.
Gelmeyeceğini hemen anladı.
Göz nurumuz Arda Güler golünü atmayı başarıyor. Maç bir sıfır. Yani şimdi bir kontra atak şansı gelebilir. Verdi. Zeki Çelik maalesef o gitmedi. Şimdi Hakan Çalhanoğlu geliyor. Hakan. Hakan ortasını açtı. Kafayı vurdu Kenan, kaleci. Evet, şimdi Hakan Çalhanoğlu ortaya kullanacak. Açtı.
Orta geldi.
Atakan Karazor olmadı. Şimdi Romanya için bir kontra atak şansı olabilir.
Atak şansı.
Evet. Aman dikkat edelim, dikkat edelim.
Ara pas geldi.
Hayır. Hayır. Hayır.
İşte şans.
Kalecimiz Altay. Bugün maçın yıldızı olabilir futbolda. Evet, şimdi ortaya koyacak Romanya. Ve gol olmadı. Şimdi ani bir kontratak şansı, spikerin demediği gibi.
Kenan Yıldız.
Evet.
Müthiş bir çalım.
Çok güzel. Çok güzel.
Kenan Yıldız.
Kenan. Kenan değil, Arda'mız. Arda Güler ikinci golünü atmayı başarıyor.
Coştular resmen.
İkinci golünü atmayı başarıyor Arda Güler.
Durmak bilmiyorlar.
Bugün ilk önceki Arda Güler'in golünü, asistini Kenan Yıldız yapmıştı.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor. İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Burada da en büyük pay Kenan Yıldız'da Arda Güler'den sonra. Evet, şimdi ani bir kontra atak şansı gelebilir.
Türkiye iki sıfır önde.
Kerem Aktürkoğlu.
İyi top oynuyorlar.
Kerem.
Gol şansı.
Çok kötü vurduk.
Bir anlamda. Endişe uyandırıcı bir durum.
Evet, şimdi Kerem Aktürkoğlu pasını aktardı Eren Elmalı'ya. Eren Elmalı'dan Hakan.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu kaleci. Rahat bir top oldu.
Boşa çıkmayı başardı.
Evet, şimdi geliyor Hakan Çalhanoğlu.
Ayaklarını müthiş kullandı.
Verdi pasını Eren Elmalı'ya. Eren Elmalı da pasını aktardı.
Ve geri dönmeyi tercih ediyor.
Kerem'den Hakan şimdi geliyor.
Ve şut geldi.
Hakan vurdu. Çok kötü bir şey.
Müthiş koştu.
Evet, şimdi geliyor Romanya için bir kontratak şansı olabilir.
Vites yükseltiyor.
Ama olmadı derken aman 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 hayır. Gol değil. Evet, şimdi Hakan. Hakan pasını aktardı Kerem.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem.
Ve şut!
Kenan atamadı.
Andrei Ratiu.
Şimdi kontratak şansı olabilir.
Birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor.
Şimdi verdi Kenan'a. Kenan. Kenan verdi Arda Güler'e.
Ve şut!
Arda Güler bugün hat-trick yapamadı. Evet, şimdi geliyor Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu açıkta topla buluşuyor.
Kerem Aktürkoğlu maalesef topu yapamadı.
Mücadele
Derken Atakan Karazor şimdi.
bir yanda hücum koşu, diğer yanda ateş savunma.
Karazor verdi. Kerem. Kerem açtı. Kaleci.
Değişmesine izin düşünüyor.
Şimdi Kenan Yıldız geliyor. Kenan Yıldız.
Artık soğuduklarını ekleyecekler.
Kenan Yıldız soldan verdi Arda Güler'e.
Son
Arda Güler kaleci ya.
kullanacakları ikinci korner bu.
Evet, şimdi korneri kullanıyoruz. Buradan veriyor arkası.
Kısa mesafeli oynuyor. Zeki Çelik oyunu iyi açtı.
Arkası.
Geriye doğru. Geri yolladı.
Evet, Arda Güler. Ah, olmadı ve maç bitiyor.
Ve maç bitti.
Kazanan Türkiye.
Türkiye hak ettiği galibiyeti aldı.
E-futbolun tahmini Türkiye iki, Romanya sıfır.
İstikrarlı, kararlı ve etkileyici bir oyunla zafere ulaştılar.
İki golü de Arda Güler atar diyor E-futbol.
Arda Güler hem taraftarın övgüsünü hem de maçın adamı olmayı hak etti.
Sizin tahmininiz ne, yorumlara yazın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
İzlediklerinin ardından Düşünceler neler Müjdat? İki takım arasında bir kalite farkının olduğunu biliyorduk.
Ve maçın yıldızı Arda Güler seçiliyor.
Sonuçta tam da herkes
Bye bye.